Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte arkadaşlar Tom'da direkt hızlı bir şekilde nasıl ilerlenir ona bakacağız arkadaşlar. İlk bir arkadaşlar taktik öğrendim. Gardırobunuzı fullleyin diyor. Fullleyeceğim. Birazcık uzun sürecek arkadaşlar. Şu kaydı bir dakika üstü alayım. Dur orayı almayayım, orası kötü oldu ha. Arkadaşlar bu yanında artı bir falan yazıyor ya arkadaşlar. Ondan dolayı hızlı ilerlemeyi sağlıyormuş o. Bakalım olacak mı gerçekten? Çok hızlı ilerlemeyi düşünüyorum. Hepsini alayım ilk bir. sıfır altı, sıfır beş, sıfır altı, sıfır sekiz. Fark etmez arkadaşlar. sıfır bir bile önemli. Bu tamam, bu kalsın arkadaşlar. Hah. O şey, aa, bunları almayacağım arkadaşlar, gerek yok. Çünkü onlarda hiçbir şey yok. Hmm. Evet. Hmm, arkadaşlar. Fullleyelim bakalım ne kadar olacak. X P. Hmm. Tamam. Direkt başladı. Güzel arkadaşlar. Evet. sıfır iki, sıfır üç hepsini alacağım arkadaşlar. Hadi bir birler miller gelse keşke. sıfır sekiz geldi, güzel. İnşallah işe yarıyordur arkadaşlar. Bunlar arkadaşlar olmuyor zaten. Gözlerde var mı? Varmış. Tamam. Al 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 hepsini al. Tamam, takma gözlerde falan. Bunlara bakalım. Tamam. Bunlarda hiçbir şey yok arkadaşlar. Bakın yirmi iki X P oldu. Şimdi arkadaşlar bakın buraya gideceğiz. Bir de burayı fulleyeceğim. Son kez. Ve yemeğimizi alıp arkadaşlar öyle bir mantık gördüm. Normalde bütün odaları fulluyorsun arkadaşlar. Ben direkt kısaca size göstermek için. Bunda hiçbir şey yok. Ha, bu buzdolapları güzelmiş. sıfır dört sıfır dört hep. Evet arkadaşlar sıfır beşler var. iki artı vardı. O neydi? Bu. sıfır sekizler. Level bile direkt atlayabiliriz arkadaşlar. Artı bir.
Level mi atladık anlamadım. Hayır, otuz üç. Ha. Arkadaşlar şimdi bakın yemek diyoruz. Taktikleri göstereyim. Bunların hiçbirini almayın. Yağ yakıcıyı alıyorsunuz. Açık iksirini alıyorsunuz. En çok ama bundan yani zaten. Bundan dolduruyorsunuz. Bir tane bu, on tane de bundan. Şunlardan bol bol alıyorsunuz ikisinden. Öbürlerine fazla gerek yok. Tamam. İyice dolduracağım arkadaşlar. Çünkü bunlar çok yenilecek. Tamam, yeterli arkadaşlar diyorsunuz. Bakın arkadaşlar, buna basıyorsunuz. İlk birinci level direkt oluyor. Birazcık şu arkadaşlar gösterdiğim, tıkladığım şeyler biraz beni yoracak. iki direkt oldu arkadaşlar, gördüğünüz gibi. üç bitti. Bakın dört. Nasıl taktik ama arkadaşlar. Bir tane daha mı odayı doldursak acaba arkadaşlar, öyle düşündüm. Değil mi? Bütün odalarda fullleyelim. Bu birazcık uzun bir video olacak. yirmi dakika falan, otuz dakika olabilir. Doğum günleri biraz uzun sürecek arkadaşlar. Gerisinde sıkıntı yok. Bence dediğim gibi bütün odaları fullleyelim arkadaşlar. O artı olanları tıklayalım. Bitsin. Odaya geç. Oturma odası. Sadece verenlere, bu vermiyor hiç. Hı. Burada artı bir var. Hiçbiri vermiyor. Ha. sıfır dört bu arkadaşlar. Burada bu güzelmiş. Televizyon işe yarar. Artı iki. sıfır sekizler. Havada uçuyor yine. Tamam. Hah, güzel. Bunlar da artı dört. Şimdi arkadaşlar daha hızlı olacağına emin olun. Artı iki veriyor ya. O çok iyi arkadaşlar. Tamam, bu da bitti. Bunlar da sıfır iki ama yine de alacağım. Neyse arkadaşlar, sıkıntı yok. Haydi. Ne oldu? Yine artı bir. Tamam, güzel. sıfır dört sıfır dört. Keşke sıfır sekizler olsa. Daha çok. Tamam, bu da bitti. Kağıtlar hiçbir işe yaramıyor. Şu tuvaletimizi bir yapsın. Neyse. beş oldu. İlerleteceğim arkadaşlar. Hıp hızlı ilerleteceğim. Bakın altı oldu direkt.
Kendi kendine artık oluyor arkadaşlar zaten belli bir şeyden sonra. altıyı da bak yarısı gitti. Banyo bakalım. Artı bir yine kraliyet halısı. Kraliyet halısı çok veriyor ya. Bunun da bak kraliyet halısına bakalım. Neyse sıfır birleri de ilk alalım da. Kraliyete iyi bakın arkadaşlar. Artı bir yine. En çok o veriyor zaten. Hadi kraliyet bak. Kraliyet artı bir yine. Yine o güzel. Güzel. Bak bu güzel oldu. Hepsi artı dört. En az artı iki. sıfır sekizler güzel. Bunun kraliyetine kadar kraliyeti para etmiyor mu? Allah Allah. Artı iki miydi, ben mi yanlış gördüm ya? Son kez bu odayı da yapıp arkadaşlar zaten bitiyor. Artı bir. Sen kaçırıyor mu ne diyorsun? İyice hepsine bakacağım. Tamam, buna bakıyoruz. sıfır dörtler güzel. sıfır sekizler de olur. iki de olur bence bunda arkadaşlar. Artı iki dediğim gibi sıfır sekizler. Tamam. Oo bak bu da iki olacak arkadaşlar. Artı dört bak sıfır virgül dört sıfır virgül beş iki. sekizler dörtler de havaca uçuşacak. Hadi bakalım. Kraliyet alıyoruz ve başka yok zaten. Burada hiçbir şey yok. Tamam. Şimdi arkadaşlar izleyin. yedi. Direkt. Doğum günü partisi. sekiz. Hızlı. dokuz. Biz size dediğim gibi doğum günler biraz yavaş olacak. on. Yine bir doğum günü. Artık arkadaşlar çok hızlı ilerleyeceğim. Çok. O kadar hızlı ilerleyeceğim yani. Evet. Yine yavaş. Evet, boyu bu sefer gerçekten güzel boy, büyüdü yani kedim. Hadi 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 hızlı ya. Biraz uzun bir video olacak arkadaşlar ama güzel bir Tom videosu olacak. Evet. Direkt on bir. Hop, açtık iksiri. Bir tane bu. Tamam. Hızlı hızlı hızlı. on iki. Geç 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 geç.
on üç. Yine bir doğum günü ya. Oo, çok hızlı, yavaş olacak. Bu tahta bitiyor mu acaba? Ben de hiç bilmiyorum ki. Epey büyüdük arkadaşlar dört yaşına göre. Bakın evet, bir kafa kadar daha büyüdük. Hadi ya, hadi hadi hadi. Çok hızlı olsa keşke burası. Direkt geçilmeli olsa. Hop. Açlık iksiri içmezseniz arkadaşlar hiçbir fayda etmez. on dört. Ay yanlışlıkla bir tane boşa gitti, neyse. on beş. Evet. Arkadaşlar on beş. Hadi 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 hadi. on altı. Şimdik. Bakın arkadaşlar. on altı ettik. Açlık. on yedi. Ergenlik çağına girdi. Güzel. Hop bir açlık. on sekiz. Hızlı hızlı. on dokuz. Çocukluğu bitti kedinin. Kaç yaşına kadar görünüyor arkadaşlar, merak ediyorum. Hop. Ne oldu? Tuvalete geldi. Tamam. Sıkıntı yok arkadaşlar. yirmi. Her şekilde arkadaşlar kendi kendine artık level atlayacak. yirmi. Dediğim gibi bunlar hızlı. yirmi bir. Geç. Yine. Oho. Arkadaşlar artık büyük bir çocuk oldu. <laughs> Çocuk değil artık hatta. Benden bile büyük oldu bu. Hop. Açlık iksiri. Hop bunu ver. Uykusu da geçsin. yirmi iki. Arkadaşlar şöyle bir bakayım. otuza kadar görünüyor şu anda. Galiba otuzu geçince görünecek. yirmi üç.
Evet, devam. yüz. Tak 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 tak, hadi. Alma alma alma, hiçbir şeye gerek yok. yirmi dört. Evet arkadaşlar. yirmi beşte yine doğum günü var. Şimdi ilerle ilerle ilerle, açlık. Ver iki tane, tamam. yirmi beş. Bir doğum günü daha. Hop. Çok bir şey fark etmedi ya. Bence çok bir şey fark etmedi. Ben anlayamadım yani. Evet arkadaşlar. Güzel bir video daha. Hop, direkt geç. Hadi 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 hadi. Açlık hiç. yirmi altı. Arkadaşlar daha da yükseltmemiz lazım o X P'yi. O seksen bir X P'de ne yani fazla şey yapmıyor. Açlık hiç. Bir taneye yirmi yedi. Hadi bakalım. yirmi yedi. yirmi sekiz. Şimdi yirmi dokuz otuz var. Şimdilik arkadaşlar hala yediriyoruz. Şimdilik yirmi dokuz. otuz olunca bence bulutlar açacak arkadaşlar. Bilmiyorum da. Ha, tuvalete geldi. Kapat. Sen kapat hadi. Kirli birazcık. Şimdilik yıkanmamız lazımmış. Tamam. Şöyle bir yedirelim. otuz oldu. Kocaman bir adam oldu. Arkadaşlar evet, bulutumuz açıldı. Tahmin ettiğim gibi oldu. otuz. Şimdilik dört yaşına göre çok büyümüş gerçekten. otuz yaşında zaten belli. Evet, bu sefer biraz hiç yani sabırsızlanmıyorum.
Tamam. otuz. Açlık iksiri. otuz bir yaşına girdi arkadaşlar. Dur. Şimdi bakayım. Şimdi bakayım. Kaç yaşında? Devam ediyorum. Şimdik. Ee, devamını getiriyorum. otuz ikinci yaşına girecek. Açlık iksiri ve otuz iki oldu. Bir uyku iksiri yokmuş. Bir yağ iksiri içmiyor. Bir açlık. otuz üç yaşına girdi. Arkadaşlar tekrardan bir şu şeye bakayım. Şu an kaç gösteriyor? altmış. Arkadaşlar biz bunu bence bir yakında bir bırakalım. kırk yaşına falan gibi bir şeyde. Gördüğünüz gibi aç olmayınca arkadaşlar boşu boşuna X P'ler gidiyor. Ben arkadaşlar biraz daha formülünü bulup direkt hıp hızlı ilerlemesine bakacağım. Bir sonraki videoda arkadaşlar o seviye mesela kaçtaysak onun devamını getireceğim. Şimdilik karnı yine aç değil. Bunu yedir. Tuvalet varmış. Yapsın. Şu gardıropları falan hepsini sıfırlayacağım arkadaşlar. Biraz kirli mi ne? Onu bir temizleyelim. Evet evet kirliymiş. Bir dakika bir dur. Bir yıkayalım seni. Kedicik. Sen demek ondan mı istiyorsun? Sakin ol. Sana bir tane ondan alacağım. Bak bir tane ama. Sadece ondan bir tane. Acaba onlar fazla mı veriyor arkadaşlar? Onu da hepsini araştıracağım. Biz bunu bence arkadaşlar kırkta bırakalım. Bakın otuz beşten sonra artık yavaşladı arkadaşlar. Niye? Çünkü arkadaşlar zaten X P fazla gerekiyor. otuz altı. Yemeğe de zaten bitti arkadaşlar.
Oo evet, yemeğe bitti arkadaşlar. Bir şunlar deneyeceğim ya arkadaşlar. Hangisi daha fazla veriyor? Oo, hepsi açılmış arkadaşlar. Bir tane şunlardan, hepsinden bir tane yedireceğim. Ve hangisinden alacağım? Bundan alacağım. Başka muz alacağım. Aa, muz internetle alınıyormuş. İçecekler de karışık olsun arkadaşlar. Bir şey olmaz. Direkt camıyla birlikte yiyor. Ne diyor bu? Aynen aynen camla yiyormuş. Oy, kupay mupay her şeyi yiyor bu arkadaşlar. otuz yedi. Hadi evet. Direkt hızlı hızlı bitirelim arkadaşlar. Yeter değil mi? Ha, arkadaşlar bakın bunun bir sahnesi var ama iğrenç bir sahne, evet. Tamam, bunu ye bir. Bu neymiş? Bakalım. Şimdi bu neymiş? Oo güzel. Hayal halüsinasyonlar görüyor. Şimdi bunu ye bir bakalım. Bu neymiş? Bir de arkadaşlar bu arada on dokuzuncu dakikaya girdik. Ye bak, sağlıklı olan şeyler yemiyorsun. Gözümden düşeceksin ha. Sen tuvaletin evet bitmedi biliyorum. on dokuz kırkıncı saniyedeyiz arkadaşlar ve otuz dokuzuncu yaşına girdi. yirmi birinci dakikalarda falan sizi bırakacağım arkadaşlar. kırkıncı yaşında doğum günüsünü kutlayıp. Evet. Ye ye hızlı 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 hızlı. Evet direkt ye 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 ye. Yine mi bitti? Ne tez yedim be. Şunlardan iki üç tane hemen yedi. Heh, tamam arkadaşlar bitti. kırkıncı yaşta bitti arkadaşlar. yirminci dakikayı da bitirdik bu arada. Şimdi arkadaşlar bakalım bunu izliyoruz. Tam bir izleme. Ne kadar büyümüş falan filan. Ha, göstermedi. Direkt benim geçtim acaba ne olduysa arkadaşlar. Bu videoda bu kadardı. Bana destek olmak için like atıp abone olursanız sevinirim. Ne yapmamı söylüyorsanız da onu yapacağım arkadaşlar. Söyleyin mesela şurada bu şeyi al, burada şu halıyı al falan filan. Gardıropta oyunlar oyna ya da öyle tarzda şeyler söyleyin arkadaşlar. Hepsini oynarım, sıkıntı yok. Onlarda da kapışırız. İyi günler dilerim.